Şehmuz'a mühim demişsin. Bekleyemem demişsin. Müsait durumumuz yok ama... Söyle Pala.
Geçmiş olsun deyip sitem etmeye geldim. O yüzden mühim dedim.
Sitem?
Sizi birileri içeri alıyor, bizim haberimiz olmuyor. Demek ki bizi yakın görmüyorsunuz.
Bizi sana yanlış anlatmışlar Pala. Biz yaşadığımızdan da, yattığımızdan da, öldüğümüzden de haberdar etmeyiz kimseyi.
Biz dayı bildik de geldik.
Benim bana hesap soracak, sitem edecek yeğenim yok Pala. Bana yeğenlik zordur.
Aa, bana mı töre öğretiyorsun? Senin bırakıp İstanbul'a geldiğin topraklarda 20 senedir fing atıyorum.
20 günde burada bozulmuşsun. İstanbul bozar adamı.
İstenmediğimiz yerde kalmayız. Kalıbımız ağır geldi, belli. Bu listede senin tanıdığın, bildiğin adamlar var. Ben bu listeyi sana verecektim ki gölgen altındakiler ateşimizden yanmasınlar. Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır.
Ağam sıkan mı?
Sıkılacak adam değil, boğulacak adam. İtin hayrı yok, gönderenin hatırı var. Haber sal, kirve gelsin.
Başım üstüne ağam.